İstanbul'un merkezi denilecek bir yerde nefes alma alanımızı yok etmek istiyorlar. Biliyorsunuz ki yetmiş seksen yıllık ağaçlarıyla, anılarıyla bizim için orası çok özel ama şu anda bir alışveriş merkezi yapılması planlanıyor. Daha geçenlerde eski Kültür Bakanımız Ertuğrul Günay bile İstanbul'a daha fazla bir alışveriş merkezine gerek yok. Orası illa da bir şey yapılacaksa bir müze yapılsın demişti. Ama bana göre müzeden çok bizim hakikaten doğru dürüst yürüyebileceğimiz, doğru dürüst nefes alabileceğimiz bir şekilde ferahlığa ihtiya-, ihtiyacımız var. Oysa ki şu anda orada öngörülen şey yine beton, yine karmaşa ve yine ticaret ve alışveriş. Ben ikinci filmimi Gezi Parkı'nda çekmiştim. Benim için çok önemli bir sahneydi çünkü annem ve ben, filmdeki annem ve ben yıllarca kopmuştuk ve Gezi Parkı'nda yürüyorduk ağaçların arasında. Ve hala da düşünüyorum, anne kız sahnesi orada Gezi Parkı'nda olmasa başka bir yerde olamazdı herhalde. Çünkü o iki kadının birbirinden kopuşluğu, o iki kadının aslında birbirini bulması o ağaçların arasında olmuştu. Dolayısıyla benim için Gezi Parkı'nın çok özel bir yeri var. Şu anda Gezi Parkı'nı yok etmek isteyenler bize hep bu tezi sunuyorlar. Gezi Parkı zaten kullanılmıyor diye. Oysa ki modern metropollerde her yerde bir avlu vardır, bir nefes alma alanı vardır, parklar vardır. Bize bakıyorsunuz beton, arada tek yeşillik zaten mezarlık. Dolayısıyla şu anda benim temennim gerçekten orasının gece gündüz kullanılabilecek, insanların yürüyüşe çıkabildikleri, çocuklarını götürebildikleri, tavla oynayabildikleri, seksek oynayabildikleri bir yere dönüşmesi.
on üç Nisan Cumartesi saat on sekizde Taksim Gezi Parkı'nda buluşalım. Hem konserler eşliğinde eğlenelim hem de geleceğimize sahip çıkalım.
on üç Nisan'da Gezi Parkı'nda hep beraber ayakta izleyeceğiz ve parkımızı kurtarmak için bir araya geleceğiz. Siz de lütfen bizlerle olun.